Şurayı çekmem lazım.
Şimdi ayarlayacağım. Misafir yapacağım zaten.
Kayıt yap.
Evet.
Hocam sen şöyle.
Şimdi WhatsApp'ına girelim içine.
Kayıt yapıyor, kayıt.
Sonra silerim ben misafir. Misafir çıkmadı. Niye çıkmadı misafir?
Tekrar çaldırayım veya
Yok.
İnternet açık mı? Çaldırayım şimdi.
Ha, doğru ya, bunun interneti belki açık değil. Doğru, mobil veri kapalı. Tamam tamam tamam.
Misafirler
Eşim sürekli kapatıyor mobil veriyi ya. Tamam.
Yine mobil veriyi kapatın istiyorsanız sonra videoyu alın.
Olur.
Ha, eşiniz ayağım değil mi?
Evet.
Çok tatlı. Ben onu video çektim. Ben çok beğeniyorum.
Çok kıymetli hocamız, şefimiz Sayın Halis Üstüner'i sahneye davet ediyorum.
Misafir zaten.
İyi akşamlar efendim. Tekrar ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ee, bir ricam olacak. Koro başkanlarım, koro yöneticilerimizi, başkanlarımızı e, sahneye almak istiyorum mümkünse. Evet. Yüksel Hocam buyurun. Evet. Güldane Hocam buyurun. İsmet Hocam buyurun. Nazım Hocam buyurun lütfen. Evet. Evet. Bütün hocalarımızı istiyorum. Serap Hanım, Serap Hocam vardı. Orhan Bey siz beraber ikiniz de gelin lütfen. Lütfen gelin arkadaşlar. Bütün hocalarımız, evet. Bütün hocalarımız gelsinler arkadaşlar. Şöyle.
Güler Hanım'ı da sahneye alalım.
Evet. İzabel Hocam, İzabel Hocam da gelsin.
Buyurun, buyurun. Efendim nasıl görünüyoruz? Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sonra kendimizi tanıtalım. Şöyle bir sırayla hepinizi almak istiyorum. Masanın önüne doğru. Şöyle bir alalım. Evet, şöyle alalım. Alalım, masanın önüne alalım. Evet.
İyi akşamlar. Bamteli Korosu kurucusu ve yöneticisi Nil Özgür.
Saygıdeğer dinleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Ben Mustafa Çiftçi, Yedirek Türk Halk Müziği Koro Şefiyim. Saygılar sunuyorum.
Selamlar. Efendim hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Gerçekten bu mutlu akşamda. Hocamı ve bizleri yalnız bırakmadınız. Çok sağ olun. Teşekkürler. Ben Arif Serhat Göçer, Nurdan Ayhan Grup, müzisyenlerin grup şefiyim. Ee, aslında makine mühendisiyim ama özümüze müzik işlerimiz çıkmıyor bir türlü. İçimiz dışımız her şeyimiz müzik olmuş. Müziksiz olmuyor çünkü. Müzikle kalın. Sağ olun.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Ben Nazım Beyaz. Bir saz, bir söz, bir nefes Türk Halk Müziği Koro Şefiyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. İsmet Aydın ben. Ee, evet, Halis Hocama e, bu e, birinci bölüm çok başarılıydı. İnşallah ikinci bölümde çok başarılı olacak. Başarılarının devamını diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Merhaba, iyi akşamlar. Seher Yıldızı Türk Halk Müziği Koro Şefiyim. Ee, Halis Hocama bu daveti için çok teşekkür ederim. Bize yaptığı jestten dolayı sizlerle tekrar buluşturdu. Onun bizde emeği var. Ee, koromuzda bir müddet bize bağlama e, icra etti. Huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Değerli konuklar, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gürsel Aksungur, belki tanıyanlar çok aranızda. Süleyman Demirel Üniversitesi'nden emekli halk müziği uzmanıyım, akademisyenim. Antalya'da korolar çalıştırıyoruz. Şu anda dört tane koronun koro şefliğini yapıyorum. Diyecek bir şey yok yani, çalıştırıyoruz işte. Hepinize iyi
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle. Sevgili şefim Halis Üstüner'e ve tüm ekibine de tebriklerimi iletmek istiyorum. Gurbetten Sıla'ya Türkülerimiz Korosu'nun kurucusuyum. Ah bu türküler diyoruz ve türküler söylemeye devam ediyoruz. Güler Mercan'a.
Evet. Ben Ergül İşgüzar, Cumhuriyet Kadınları Korosu. Halk müziği, Türk sanat müziği ve arabesk müzik olmak üzere e, konserler veriyorum. Aynı zamanda Anşuat'ın Türk Halk Müziği Koro şefiyim. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum. Cengiz Ulutaş ben. Antalya Türkü Dostları Türk Halk Müziği Koro Şefiyim. Arkadaşlarımız burada mı? Bir kalksınlar bakalım. Teşekkür ederim. Antalya'da Türk Halk Müziği'ne emek veren, değer katan kıymetli koro şefimiz Halis Üstüner'i kutluyorum bu emeklerinden dolayı. Tebrik ediyorum. Korolarına da başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Isabel Ergül, Viyanalı. İki tane korum var. Cumhuriyet Sevdalıları Türk Müzik Topluluğu Tuzla'da. Diğerleri de Uluslararası Dostluk Korosu, çok sesli. Yani benim için bu kadar. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Veysel Yalvaç, Can Dostlar Müzik Grubu müzik yönetmeni, bestekar, ses sanatçısıyım, müzik yapımcısıyım. Halis Hocama başarılar diliyorum, saygılar diliyorum. Hepinize arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler.
Hepinize merhabalar. Sanırım bir tek ben koro şefi değilim. Ben Güldane Kaya, Uluslararası Tüm Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler Federasyonu Genel Başkanıyım. Hepinize teşekkür ederim. Halis Hocama, Sayın Şefime çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir e, koroyla bizlere e, bugün çok güzel bir e, hizmet verdiler. Ayrıyeten teşekkür ediyorum. İyi seyirler hepinize. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Firdevs Güler ben, emekli müzik öğretmeniyim. TESUD Derneği'nin Türk Halk Müziği Korosu'nu yönetmekteyim. Türkiye Emekli Subaylar Derneği, TESUD Derneği'nde iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ahmet Uçar. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Böyle bir günde Halis Hoca'yı ve bizleri yalnız bırakmadığınız için. Ben de Gönüllerin Sesi e, Bağlama Korosu'nun şefiyim. Aktif olarak icra çalışıyorum.